No, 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 no.
Ne güzel söylüyorduk ayol. Niye sustun?
Fuck you, stupid!
İzmet! Aman aptal dedi. Var mı bir HS'miz? HS yememiz daha doğrusu, yanlış söyledim. Bomba boşuna gitti aynen. Kask lazım. Adamın 3 seviye kaskı var, benim kaskım yok. Adaletin. Oradan gitsek, şu adamı molotoflasak falan. Ya vurdun mu ya gerçekten? Ya aslında boşuna kask arıyorum çünkü M24 2 seviye kaska da tek atacak ki. Çok boşuna kastık yani. Bunu da kaskını mı kırdım? Elimin ayarına ya. Dur, almayacağım Beryl'i şimdilik. Uğraşamam. Red Dot'ı alalım kesinlikle.
Ölüyorduk yine bak. Adam ne M24 kullanıyormuş arkadaş. Gidelim şu berili alalım. Yok mu 7.62? Vardır illa ki. İçeride vardı. Oraya gideriz belki. Yani drop'u da aslında çok uzağa atmamış ya. Gitsem belki alanı bulurum gitsem. Araç varsa tabi. Araç yok. Anla ki. Neyse, circle o taraftaymış. Biz koşalım o tarafa doğru. M4 çok mu kötü? Abi 2 yeleği öldürüyordu. 3 yeleği öldürmüyor M4. O yüzden kullanmıyorum. Arkada sektirmez var bak. Sektirmedi ha. Harbiden öldürdü adamı. Öyle ne çıksın isteriz? MK isterim. Hem mermi çıkar ya da Groza isterim. Mermisi falan için. AVM gerek yok bence. Değmez. Gerçi alındı mı alınmadı mı onu bile bilmiyorum ki, ben drop'un içindekileri beğeniyorum ya. Net alınmıştır da. Ama hiç de alınmışa benzemiyor açıkçası.
MG3 yok ya. Mermi yok ki MG3 için. Vallahi ya hay ağzına. Kim o MG3 diyen, banlasanıza. <laughs> Mermi bakalım. Yani bu, yani ikinci şarjörü dolduramıyoruz. Adam mı var orada? Yok, sandalyeymiş. Bir tane AK yan yana hadi. Teşekkürler. Adamdan alacağız o zaman. Çok kötü yerler buralar. Tam arada kalmalık. Matro bağırma matro. Hadi hadi adam görelim. Şuraya bir bakalım aşağıya. Bomba falan patladı. Ha, buradan çıkarız ya. Heh. Ne oldu lan? <laughs> Çok seviyorum ya bunun bu olayını.
Yere yatarsanız sekmiyor, evet. Otururken az sekiyor. Ayaktayken tutabilene helal olsun. Bakalım şuradan. Allah Allah. Oğlum çok yedin lan. Yeterince yemedi mi? Bir daha bak. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ah. Yayında drop mu var? Geçer. Geçer. Motorunun umarım benzini bitmemiştir. Nice. Çok güzel. Çok güzel abi. Sıfır ses. Ananı satarım. Bu arada rahatlıyorduk şurada ya. İzin verin bir boost'umu basayım. Vallahi gideceğim. En azından boost'umu basmam izin verdi.
Nereden sıktın be? En azından body yedi. Ay. Hazır gelmesine biraz daha var. Biz kesinlikle sollu devam etmeliyiz. Şu an boşuna duruyorum. Ay. Tamam. Bu üçüncü sıkan git buradan dedi bana. Lan bas lan. Ben seni yakayım mı? Ha, yana yana en sonunda kül olmak ister misin? Bir de yaklaşıyor, sessizleşiyor tekrar. Ha, sağırım ben. Benim kulağım yok zaten. Birazdan öleceğim. Öyle şeyler söylemiyoruz, kullanmıyoruz lütfen. Yok öyle bir şey. Oğlum görünmüyor olmam gerekmiyor mu şu anda sana?
Zor durumda kalınca hileyi açmak gerekiyor bazen. Az bir yavaşlayalım, mermimiz de azaldı. Can fullensin. Öyle devam edelim koşmaya. Bir de bizi unutsunlar bir olduğumuz yeri. Başka insanlarla uğraşsınlar. Biz çıkar devam ederiz buradan. Mermi de bakalım şuralara bir. O adamın ayak sesini duydum desem inanmazsınız değil mi? Duymamıştım zaten, boş yapıyorum. Lütfen mermi çıksın. Mermi çıkarsa bayağı güzel olur. Ya. Abi ucundan ucundan çıkıyor mermiler de. Bir düzgün çıkmadı. 8x sevmiyorum ya chat. Ben kazanamayacağımı düşünüyorum bu maçı.
15x var. Abi M4'ü almadın. Sağ compound'da birinin olduğuna çok inanıyorum. Arkam oraya dönmek istemiyorum. Ama önde de yılan olduğunu inanıyorum. Soldaki compound'dan da adam çıkabilir. Her compound'da adam olabilir. Allah'ım lütfen mermi çıksın. Tamam, adam sesi gelmedi yakından. Boş yapma, beni heyecanlandırmak için yapıyorsun. Aa, bunda da MG3 varmış. Çok iyi oldu bunu vurmamız. Hayır, buralarda zaten adam var. Onun sesini duydum diye boş yapacağım birazdan adam beni vurunca. Seni ezberledim babam, ezberledim. İyi mermi çıkmış bak bundan, iyi. Burada biri var. Bambam niye kıskanıyorsun Bambam? Bak 17 kilim var, öldüreceksin beni. Aha öldü galiba. Ya Hoodie'nin kolu düşüyor. Kolum kapanıyor. Onu düzeltirken 2 saniye duruyorum. Tam o durduğumda yok mu HSM'm? Ve AVM'den cover da alamayayım. Betül Bambam'a abonelik hediye etmiş. Allah'ın delisi. Teşekkür ederim Betül. Bambam hayırlı olsun. Bir bu dağda var, bir şurada var. 2, bir de solumdaki 3 artı 1 ben 4. Başka da yok.
Şurada da bir pencere olsaymış. Bu adam beni tutmaya çalışır. At oğlum aşağıya. Allah'ım şu seslere bak. Of. Ses kasmam lazım, kasamıyorum. Aleykümselam Aykut abi, hoş geldin. Şunların sesi bitsin diye bekliyorum şu an sadece. Sağdaydı o çocuğun yerini biliyorum da. Koşup her yere geçmiş olabilir bu tren seslerinden. Git hadi. Düt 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 düt.
GG man! 19 kill güzel. İlk maçta win olacaktı ya. Nice.